Arkadaşlar şimdi evimizde robot eli yapacağız. Hadi başlayalım. Ve kesmek için büyüklerimizden yardım isteyelim. Ve şu çizilen yerlerden de katlayalım. Ve şimdi 9 tane pipet kesiyoruz. Şimdi pipetlerimizi kestik ve silikonla yapıştırdık. Şimdi şu delik'i açıyoruz. Evet arkadaşlar, hatırladığınız gibi bunları yaptık. Delik açtık. Ve bu kutuyu. Ve şimdi de bu kutuyu kolumuzu koyduğumuz yere yapıştırdık. Ve şimdi de bu kutuyu yapıştırdık. Ve destek amaçlı parçayı buraya yapıştırdık. Hadi başlayalım. Yapıştırdığımız pipetlerden ipleri geçirdik. Parmaklarımıza göre ayarladık. Ve artık robot elimizi kullanmaya başlayabiliriz.